Arkadaşlar herkese merhabalar. Derse Gel kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle kocaman bir kitabı bitirmeye başlıyoruz. L G S Tayfa. Hocam kitabımız nedir dersen benim en sevdiğim yayınlardan biri olan Hız Yayınları'nın kaliteli sorularını içeren sekizinci sınıf soru bankası çözümlerini birlikte yapıyoruz ve bu kitabı birlikte bitiriyoruz sevgili arkadaşım. İçerik olarak temel ve E, konuyu öğrenebilmek adına gerekli olan soru tiplerimiz var. Bunların hepsini bütün konular dahil olmak üzere tek tek testi bitire bitire sizlerle birlikte ilerleyeceğiz sevgili arkadaşlar. Tabii ki kitabımız e, detayları burada inmiyor. Bunun için sizlere tavsiyem Hız Yayınları'nın Matematik Uzmanı kitabıyla bu kitabı bitirdikten sonra tamamen diğer kitaba geçiş yaparak olayı tamamen kapatmandır. L G S Tayfa bunu yaptığın andan itibaren göreceksin ki netlerinde ciddi anlamda bir artış söz konusu olacaktır. Çok da başarılı bir durum ortaya çıkacaktır arkadaşlar sizler için. Bunları belirttikten sonra sevgili arkadaşlar sizlerle ne konuşacağım başka? Şunu diyeceğim. Özellikle soruları hep birlikte çözelim. Anlaşılmayan bir yer olduğu zaman da siz bana danışarak açıklamalarda bulunan arkadaşlar Instagram hesabım olsun. Oradan benimle e, iletişime geçebilirsiniz. Hepsini detaylı bir biçimde sizlere paylaşırım. Bu konuda içiniz rahat olsun. Sizlerin de, e, sizlere destek vermek için buralardayız biz zaten. Güzel. Bunları belirttikten sonra tabii ki ilk ünitemiz neydi? Çarpanlar ve katlar. O zaman ilk testimizde sekizinci sınıf Hız Yayınları Matematik Soru Bankası'nın ilk testiyle hadi başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi seksen dört sayısının bir çarpanı değildir diyor arkadaşlar. Şimdi çarpan konuşurken şöyle yazabiliriz değil mi arkadaşlar? Şimdi bizim seksen dört sayımız var. Ben bunu nasıl yazabilirim? Dikkat et. bir çarpı seksen dört yazabiliyorum. Bunlar çarpanları. Devam ediyorum. Sayıya dikkat ediyorum. Sayı ikiye bölünüyor. iki çarpı burası ne olacak arkadaşlar? kırk iki. Başka? Şimdi üçe bölünüyor mu hocam? üçe bölünme kuralını da burada konuşmuş olayım. Baktığın zaman sekiz ve dördü topluyorsun. Rakamları topladın. üç ve üçün katıysa ne diyeceksin? üçe bölünüyor. O zaman burası da ne yapacağım? üçe bölünüyor hocam diyeceğim. Peki seksen dördü üçe böldüm. Değil mi arkadaşlar? Şurası ne oldu? Ee, üç kere iki altı, yirmi dört, sekiz. yirmi sekiz çarpı üç oldu. Devam ediyorum. dörde bölünüyor bakın. dört çarpı. Demek ki şurada yirmi sekizi gördük bu arada. Bunu gönderdim. Çarpanlarından birisi yirmi sekiz buradan geldi. dörde böldüm arkadaşlar. yirmi bir. Başka beş olmaz. altıya bölünüyor mu? Evet hocam. altıya bölüyorum. Bak dikkat et. altıya böldüğümde bir, dört, on dört bunlardan birisi. yediye bölünüyor.
yedi çarpı ne olur arkadaşlar? on iki. Demek ki on ikiyi de gördün burada. Başka ne olabilir sevgili arkadaşım? Ee, yedi geldi. Bakın on iki geldi. Artık devam ettirmeme gerek yok. Burada yediyi de gördük. Cevabımız on sekiz olarak bulunmuş oldu. Birinci sorunun çarpanlarından değildir. Hangisi? on sekiz dedik. Geçtim ikinci soruma. otuz altı sayısının tüm pozitif tam sayı çarpanları küçükten büyüğe doğru sıralandığında ortada hangi sayı yer alır diye bize sormuş. Arkadaşlar hemen ayırmaya başlayalım. bir çarpı otuz altı devam ettim. Başka ne olur? ikiye bölünüyor hocam. iki çarpı on sekiz. üçe bölünüyor. üç çarpı on iki. dörde bölünüyor dokuz. Başka arkadaşlar beş olmaz. altı. altı çarpı altı. Şimdi arkadaşlar bana sıralamamı istediği için e, küçükten büyüğe doğru sıralıyorum. bir, iki, üç, dört, altı. Tabii ki iki tane altı olması beni ilgilendirmiyor. Tek yazıyoruz değil mi arkadaşlar? dokuz, on iki, on sekiz ve otuz altı olarak yazıyorum. Bana küçükten büyüğe doğru sıraladığında ortada hangi sayı yer alır dedi. O zaman silerek ilerliyorsun. bir, otuz altı. Baştan ve sondan ortaya doğru ilerliyorum. iki, on sekiz, üç, on iki, dört, altı, dört, dokuz. Ortada kim kaldı arkadaşlar? altı. İkinci sorumuzun cevabı B seçeneği olarak bulunmuş oluyor. Devam ettim. Üçüncü soruma devam ediyorum. Bir ve kendisinden başka böleni olmayan birden büyük doğal sayılara asal sayı denir. Yukarıdaki çiçeğin üzerinde asal sayı yazan yaprakları koparılıyor. Son durumda çiçeğin görüntüsü aşağıdakilerden hangisi olabilir? Asal sayı mantığı bir ve kendisinden başka ortak böleninin olmamasıdır. Peki hocam şimdi ne koparılıyor? <clears throat> Çiçeğin üzerinde yazan asal sayı. Asal sayılar koparılıyor. Bir asal mıdır arkadaşlar? Hayır. Asal sayılar nereden başlıyor? iki. Başka ne olabilir? üç. Değil mi? dört olur mu mesela? Olmaz. dört ikiye bölünüyor. O zaman devam ediyorum. beş, yedi, dokuz olur mu? Hayır olmaz. üçe bölünüyor değil mi arkadaşlar? on bir, on üç bu şekilde ilerliyor. Şimdi e, asal sayıları koparıyorum. on bir gitti. iki gitti. yedi gitti. Geriye bir ve dokuz mu kaldı arkadaşlar? Bu şekil aşağıdakilerden hangisi? Bakın D seçeneğini görüyor olmalısınız. dokuz ve birin olduğu kısım şunlar kaldı diyoruz. Üçüncü sorumuzda D olarak bulmuş oluyoruz. Güzel. Geçtim dördüncü soruma. altmış altı sayısının asal olmayan pozitif tam sayı çarpanlarının toplamı kaçtır diye bize sordu. Şimdi altmış altı sayısı bire ve altmış altıya bakın. bir çarpı altmış altı bunu bir yazdım. Başka? iki çarpı otuz üç çarpanlarını bir ayıralım. üçe bölünüyor. üç çarpı yirmi iki.
dörde bölünmüyor. beşe bölünmüyor. altıya bölünüyor. altı çarpı on bir çok güzel. yediye bölünmez, sekize bölünmez, dokuza bölünmez değil mi arkadaşlar? ona bölünmez ama on bire bölünüyor. on bir çarpı altı zaten artık yazmama gerek yok. Tekrar ettiği yerden kesiyorsun. Bundan sonra çünkü aynı şeyler gelecektir. Çünkü altı çarpı on bir, on bir çarpı altı ile aynı şey. Bana ne soruyor peki? Asal olmayanları topla diyor değil mi arkadaşlar? Bakıyorum. Özür dilerim, pozitif tam sayı çarpanlarından asal olmayanları topla diyor. bir asal değil, altmış altı asal değil. Devam ediyorum. otuz üç mesela üçe bölünüyor, on bire bölünüyor. iki asal onu alamam. üç asal kaldı. yirmi iki ikiye bölünüyor. altı ikiye bölünüyor. on bir asal. Bana bu sarıyla belirttiğim sayıların toplamını sordu. Ne diyeceğiz arkadaşlar? altmış altı artı otuz üç artı yirmi iki artı altı artı bir. Bunlar. Şurası ne yaptı arkadaşlar? doksan dokuz. doksan dokuz artı mesela şurada ne yapıyor? yirmi sekiz, yirmi dokuz topluyorum. yüz yirmi sekiz sorumun cevabını D seçeneği olarak bulmuş oluyorum. Mükemmel gidiyoruz. Geçtim beşinci soruma. Aşağıdakilerden hangisinin asal çarpanlarının sayısı diğerlerinden daha fazladır? Asal çarpan sayısı asal çarpanları ayırarak çok rahat bir biçimde bulabileceğimiz yapı. Hemen şöyle konuşabilirim o zaman. kırk sekizi asal çarpanlarına ayıralım. kırk sekiz neye bölünüyor arkadaşlar? ikiye bölünüyor. İlk asalım iki. iki ile başlıyorum. Burası yirmi dört oldu. ikiye bölüyorum. Burası on iki oldu. ikiye böldüm altı. ikiye böldüm üç. üçe böldüm bir. Asal çarpanların sayısı. Burada asal kaç tane çarpanı var? Tek tek almam gerekiyor mu? Hayır, tabii ki tek tek almayacağım. Burada asal bir ikiler var, bir de üçler var. iki ve üç. Burada kısacası iki tane asalı var diyeceğim. Buraya geçtim altmış. altmışı ikiye böldüm otuz. ikiye böldüm on beş. üçe böldüm beş. beşe böldüm bir. Bak iki, üç ve beş. Burada iki, üç ve beş var. Burada asal sayım farkındaysan üç tane. seksen. sekseni ikiye bölüyorum kırk. ikiye bölüyorum yirmi. ikiye bölüyorum on. ikiye bölüyorum beş. beşe bölüyorum bir. Bakın arkadaşlar ne görüyorsunuz? iki ve beş. iki tane var. iki ve beş. Burada asal sayım iki tane. yüz yirmi sekiz. yüz yirmi sekiz arkadaşlar ne yapıyorum önce? ikiye böldüm altmış dört. ikiye böldüm otuz iki. ikiye böldüm on altı. ikiye böldük sekiz. ikiye bölüyorum dört. ikiye bölüyorum iki. ikiye bölüyorum bir. Burada sadece bir tane. Bak benim sayısı beni ilgilendirmiyor. Bana asal çarpanlarının sayısını soruyor. Sadece iki var. Bu yüzden ne diyorum? iki olduğu için, iki olduğu için bir tane asalı var derim. Bana en fazla olanı sordu. üç tane, bakın B seçeneği cevap olarak gelmiş bulunuyor. Burada bize tek tek sayıların değil kaç tane asal olduğunu soruyor. Bu tür sorulara dikkat etmemiz gerekli.
Altıncı soruma geçiyorum. dört farklı pozitif tam sayıdan en küçük iki sayının çarpımı on altı, en büyük iki sayının çarpımı ise yüz kırk dörttür. Buna göre bu sayıların toplamı kaçtır? dört tane farklı pozitif tam sayı var. O zaman şöyle yazabilirim. A, B, C, D. Şimdi bana ne söylüyor? dört farklı pozitif tam sayıdan en küçük iki sayının çarpımı on altı. Şurasının çarpımı A ile B'nin çarpımı on altı. C ile D'nin de en büyük iki sayının çarpımı da fark ettiyseniz arkadaşlar yüz kırk dört. Bana göre, e, buna göre bu sayıların toplamını istiyor. Bu sayıların toplamı kaçtır deniliyor. E, şu an ne diyebiliriz? on altı. Mesela çarpım olarak on altı elde edebileceğim bir çarpı on altı var. Başka iki çarpı sekiz var. dört çarpı dört var. Gerisini devam ettirmeme gerek yok. Ama birbirinden farklı dediği için burayı bir sileriz. Yani sıralamam bir on altı, iki on sekiz olarak gidiyor. Şimdi yüz kırk dördün çarpanlarına bir bakarsam bir çarpı yüz kırk dört. Şimdi bir çarpı yüz kırk dört zaten olmaz. Bir sayısı pozitif dediği için en küçük sayı. Burayı zaten alamayacağım. Bu olmaz. iki dersem iki çarpı yetmiş iki. Bakın arkadaşlar üç, dört, dört, sekiz, dokuz, üçe bölünüyor. dört, e, kırk sekiz. Değil mi arkadaşlar? Şöyle yazabilirim. Başka e, dört çarpı bakın dört çarpı dört kere üç on iki. Burası üç, e, yirmi dört, altı, otuz altı. dört çarpı otuz altı. Devam ettim. Başka ne olabilir? altı olabilir değil mi arkadaşlar? altı çarpı yirmi dört. Şöyle yazarım. Başka yedi olmaz. sekiz olur mu arkadaşlar? Olmaz. dokuz olur mu? Olur. dokuzu bir yazalım. dokuz çarpı dokuza böldüm. Ee, on altı değil mi arkadaşlar? altı kere dokuz elli dört, beş yüz kırk dört. on olmaz. on iki çarpı on iki. Burada durmam gerekiyor. Şimdi öyle sayıları seçmeliyiz ki sıralama aynı olmalı. Çünkü bana diyor ki A ile B sayısı en küçük sayılar, C ile D sayısı da en büyük iki sayı deniliyor. bir, on altı ne olabilir başka arkadaşlar? Mesela bir, on altı, on altıya geçen bir şey yok. Bu, bunu alamayacağımı gördün şu anda. Çünkü sen buraya bir, buraya on altı yazarsan C sayısına ne diyeceksin? Değil mi arkadaşlar? Hani on altıyı geçmesi gerektiği için on altıyı geçen bir yapı altı ve yirmi dört var ama kuralı bozacak. altı buraya, yirmi dört buraya gelecek. O zaman bizim almamız gereken sistem iki ve sekiz. Şunu belirtelim. Burası iki, burası sekiz olmalı. iki ve sekizi geçmen gerekiyor. Bunu alamam. Şu gider, şu gider. Ee, sekizi geçmemiz gerekiyor arkadaşlar. dokuz ve on altı. Şurayı gördün mü arkadaşım? Şunu alamıyorum. on iki çarpı on iki. Çünkü ne demişti? Birbirinden farklı demişti. O zaman burası dokuz ve on altı olarak bulunuyor. Bakın sıralama tamamen düzeldi. Şimdi ben, bana ne diyordu? Bu sayıları topla. iki artı sekiz artı dokuz artı on altı. Şimdi burası on, yirmi altı ne geliyor? otuz beş sorumun cevabı B seçeneği olarak bulunmuş oluyor. Oldukça hoş bir örnek. Geçelim yedinci sorumuza. yüz seksen sayısının asal çarpanlarının çarpımı şeklinde yazılışı aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Asal çarpanlarına ayırıyoruz. Algoritmayı kullanıyoruz. yüz seksenin asal çarpanlarına ayrılmış hali. ikiye böldüm doksan, ikiye böldüm kırk beş. Şimdi ne yapıyorum? üçe bölüyorum. üçe böldüm on beş, üçe böldüm beş ve beşe böldüm bir. Nasıl yazıyoruz arkadaşlar? Kaç tane ikiniz var? iki tane iki var. Sonra kaç tane üçünüz var? iki tane üçünüz var. Nasıl yazıyoruz? Bu tane olarak yazılan kısım ne oluyordu? Alttaki tabana üs olarak geliyordu. Yani bu şöyle bir yapı. yüz seksen, yüz seksen eşittir iki çarpı iki çarpı üç çarpı üç çarpı beş. Ama ben bunu nasıl yazıyorum? iki tane olduğu için iki üssü iki. Bunu nasıl yazıyorum? üç üssü iki çarpı beş. Bu bana neyi veriyor? yüz seksen sayım veriyor. ikinin karesi çarpı üçün karesi çarpı beş. Sorumun cevabı B seçeneği olarak bulunmuş oluyor. Harikayız. Geçtim sekizinci soruma. Algoritmayı görüyorsun. Yukarıda bölme algoritmasından yararlanılarak H doğal sayısı asal çarpanlarına ayrılmıştır deniliyor. Buna göre H eksi I eksi Z işleminin sonucu kaçtır diye bizlere soruluyor. Tersten gidersek çok rahat bir biçimde çalışabiliriz arkadaşlar. bir çarpı, şöyle düşünün. yediye bölündüğünde bir geldi. Tersten gidiyorum. Bununla bunu çarptım, burayı verdi. yedi ile neyi çarpayım ki yirmi bir gelsin? Z'yi ne buluyorsun? üç. Z üçtür. yirmi bir çarpı üç de burası. Çapraz gidiyorum. yirmi bir çarpı üç nedir? I sayısı altmış üç. Devam ediyorum. altmış üçü iki ile çarparken neyi bulacağım? H eşittir altmış üç çarpı iki. H sayım da buradan üç kere iki altı, altı kere iki on iki, yüz yirmi altı. Başka I sayım altmış üç, Z sayım da üç. Şunları yazdım. Ben bana yüz yirmi altıdan I'yi çıkart diyor. altmış üçü çıkart, sonra da üçü çıkart diyor. Şimdi şurayı düzenlersem şurası altmış altı yapar. yüz yirmi altı eksi altmış altıyı istiyorum aslında. Buradan ne cevabı geliyor arkadaşlar? altmış cevabı, yani sorumun cevabı B seçeneği olarak bulunmuş oluyor. Algoritmada çapraz işlem yaparak, yani aslında bölen sayıyla son durumda bölümü çarparak diğer elemana ulaşabiliyormuşum. Geçtim dokuzuncu soruma. Bir ve kendisinden başka böleni olmayan birden büyük doğal sayılara asal sayı denilir. sekiz yanında A var görüyorsunuz. İki basamaklı bir sayım var bu şekilde. sekiz A iki basamaklı doğal sayının yalnız bir tane asal çarpanı olduğuna göre A yerine e, aşağıdaki rakamlardan hangisi gelebilir? Mesela düşünelim arkadaşlar, burası seksen bir, Burası seksen iki şıklara göre. Burası seksen beş ve burası seksen yedi olarak görülüyor. Bana ne diyor? Yalnız bir tane asal çarpanı var. Mesela seksen bir sayısı üç üzeri kaçtır? üç çarpı, bakın arkadaşlar üç çarpı üç çarpı üç, üçtür. Yani üç üzeri dörttür. Değil mi? Bu ne demektir? Asal çarpan sadece bir tanedir. Cevabım aslında A seçeneği. seksen iki neden olmaz arkadaşlar? Mesela seksen iki asal çarpanlarını ayırdığında ne göreceksin? Burası ikiye bölündü. kırk bir. Değil mi arkadaşlar? kırk bir başka, kırk bir asal bir sayı zaten. kırk biri böldüm birdir. Ne görüyorum? iki tane asal çarpanı var. Olmadı. seksen beş zaten görüyorsun beşe bölünüyor. seksen beşi kontrol edelim. seksen beş çektim. beşe bölünüyor. Ee, direkt ne derim? Ee, bir kere var. otuz beş, on yedi, on yedi. iki tane asalı var. Bakın her birinde iki tane asal sayım geliyor. seksen yediyi incelersem de seksen yediyi çektiğimde arkadaşlar ikiye bölünmez, üçe bölünüyor. üç kere iki altı, yirmi yedi, e, dokuz defa var. yirmi dokuz. Diğer çarpanı da nedir arkadaşlar? Asal çarpanı yirmi dokuzdur. Benden sadece bir tane olmasını istiyor. seksen birde ayırırsam şöyle görün. üçe böldüm değil mi arkadaşlar? üçe böldüm yirmi yedi, üçe böldüm dokuz, üçe böldük üç, üçe böldüm bir. Sadece bir tane bakın. Tek üç. Kaç tane olduğunun önemi yok. Bir tane asal çarpan olduğu için bu sorumun cevabı da A seçeneği olarak bulunmuş oluyor. Çok iyi. Hadi bakalım. Geçelim onuncu sorumuza. Selin'in oturduğu evin sokak numarasının asal çarpanlarının en küçüğü üç, en büyüğü on üçtür. Selin'in oturduğu evin ne diyor? Sokak numarasının asal çarpanlarının en küçüğü üç. Tamam. En küçük asalımız neydi? iki. Demek ki bizim burada üç. ikiyi hiç kullanamayacağım. En büyüğü de on üçtür deniliyor. Buna göre Selin'in oturduğu evin sokak numarası aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi birlikte bir bakalım. Mesela elli iki. elli iki asal çarpanlarını ayıralım isterseniz. ikiye böldüm. iki kere iki dört, on iki, yirmi altı burası geldi. ikiye böldüm. Asal olmuyor yani. ikiyi gördün zaten değil mi? on üç, on üç, bir. Olmaz ki, en küçüğü üç demişti. iki geldi buradan. Bu bizim cevabımız olamaz. doksan dokuza bak. doksan dokuz dediğimde arkadaşlar üçe bölüyorum. otuz üç, üçe bölüyorum. on bir. on bire bölüyorum. bir. Yani bu arkadaş Selin'in oturduğu evin sokak numarası aşağıdakilerden hangisi olabilir? üç e, ve on birden oluşan bir yapı. Bak şimdi yüz doksan beşe gidelim. yüz doksan beş. Hemen ne diyorum? on, on beş. üçe bölüyorum. E, altı kere üç on sekiz değil mi arkadaşlar? Şurası altı, on sekiz, on beş, altmış beş. Şurası altmış beş. E, burayı ne yapıyoruz arkadaşlar? üçe bölünmüyor artık. beşe bölüyorum. E, bir defa şöyle on beş, on üç de burası. Bir de burası on üç.
bir. Asal çarpanlarım üç, beş ve on üçten oluşuyor. Değil mi arkadaşlar? Bunların olması gerekiyor mu? En büyüğü on üçtür diyor değil mi asal çarpanları? Burada on üç var mı? Yok. Bu da bu yüzden cevap değil. Bu cevap olabilir. üç yüz on beşi kontrol edersek eğer en son üç yüz on beş neye bölünüyor arkadaşlar? üçe bölünüyor. üçe böldüm. bir, sıfır, beş, yüz beş. beşe böldüm arkadaşlar. Ne geliyor? yirmi bir. üçe böldüm. yedi. yediye böldüm. bir. Tamam, üç sayım elimde ama en büyük asalının on üç olduğunu söylüyor. İçinde on üç çarpanı yok. O sebepten dolayı Denizli'de cevap olamayacağı için C seçeneği cevabımız olarak gelmiş oluyor. Güzel. Önemli sorular, dikkatli olun bu tür sorularda. on bir. Kenar uzunlukları A ve B olan dikdörtgenin alanı A çarpı B'dir. Kenar uzunlukları santimetre cinsinden birer doğal sayı olan bir dikdörtgenin alanı yüz sekiz santimetre karedir. Bu dikdörtgenin kenar uzunluklarından birinin santimetre cinsinden değeri hangisi olamaz diye soruyor. Aslında yüz sekizin çarpanlarından biri olmaz. Neden? Şimdi bakın arkadaşlar, şöyle düşünün, çarpanı olmazsa dikdörtgen dediğimde kısa kenara A, büyük kenara, uzun kenara B diyelim. Alan ne demekti dikdörtgende? A ile B'nin çarpımı nedir diyor bize aslında? yüz sekizdir diyor. Şimdi düşünüyorum. Bu bir ne demişti? E, doğal sayı demiştim. Kesirli ya da rasyonel bir ifadeden bahsetmiyoruz. yüz sekizin çarpanları bizim için önemli hal alıyor. Şimdi yüz sekiz denilen sayının çarpımları arasında bir çarpı yüz sekiz vardır. yüz sekiz ikiye bölünüyor mu? Evet. iki çarpı elli dört vardır. Başka arkadaşlar bu üçe bölünüyor mu? Evet. üçe bölüyorum arkadaşlar. üçe böldüm. üç kere üç dokuz. otuz altı değil mi? Bu şekilde yüz sekizi elde edebilirim. dörde bölünüyor mu arkadaşlar? Ee, yirmi sekiz dörde bölünüyor. Şurayı dört diyeyim. Ee, dörde böldüğümde burası iki. yirmi sekiz, yirmi yedi. Şurası geldi. Güzel. yirmi yedi çarpı dört de yüz sekiz yapıyor. beşe bölünmez. altıya bölünüyor arkadaşlar. altı çarpı mesela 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 bir diyorum. kırk sekiz, on sekiz. Bakın hangisi olamaz diye soruluyor. Şu anda on sekiz cevap olarak geldi. Değil mi? yirmi dördüm var mı? Şu an yok. Başka ne olur? yediye bölünmez. sekize bölünüyor mu arkadaşlar? sekize bölsem olmaz. dokuza bölünüyor mu? dokuza bölünüyor. dokuz çarpı, bakın şimdi dokuz çarpı arkadaşlar dokuz kere bir, dokuz, burası bir, ee, on iki. on iki ve dokuz da buranın cevabı çarpanlar olarak geldiğine göre cevabımız D seçeneği yirmi dört olarak bulunmuş oluyor. Ne yaptım? Çarpanlarını ayırdım. İçinde hangisi yok bunu araştırdık. Güzel. Gelelim on ikiye. <clears throat> Yukarıda verilen çarpan ağacına göre M artı N eksi K artı L işleminin sonucu kaçtır diye bizlere soruluyor arkadaşlar. Şimdi burada birkaç tüyo var. kırk beş çarpanlarına ayırmış. Ama K sayısını biliyorsun. Tabloya baktığında üç çarpı üç olduğuna göre K sayısı dokuz değil mi arkadaşlar? Bunu biliyorum. Şimdi buraya baktığında L sayısının başka çarpılabilir, ayrılabilir bir yapısı yok. M sayısı ise iki tane aynı sayıya ayrılıyor. Şimdi bir kere burası dokuzsa buranın çarpımı ne olarak geliyor? elli. ellinin çarpanlarına dikkat edersen, dikkat et şimdi. Ee, burası nedir? ikiye böldüm yirmi beş, beşe böldüm beş, beşe böldüm bir. Arkadaşlar elliyi şu anda çok rahat bir biçimde görüyor olmalısınız. iki tane beş var. Demek ki onlar burası arkadaşlar. beş çarpı beş, iki değişmemiş çünkü çarpanlarına ayrılamıyor. En küçük asal zaten. Demek ki L sayım iki, M sayım da dikkat et yirmi beş. beş ile beşin çarpımından geliyor. Burayı da yirmi beş olarak buluyorum. Bana M artı N yazıyorum yerlerine. yirmi beş artı N'yi beş bulduk arkadaşlar. Burası beş. Eksi K artı L. dokuz artı iki soruluyor. E burası otuz. Burası on bir değil mi arkadaşlar? Şurası on bir. otuzdan on bir çıktı. Cevabımız on dokuz. B seçeneği olarak bulunmuş oldu. Güzel. Ve geçelim birinci testimizin test birin son sorusuna, on üçüncü soruya. X ve Y doğal sayılardır. X ile Y'nin çarpımı kırk beş olduğuna göre X'in alabileceği kaç farklı değer vardır? Doğal sayı dediği için arkadaşlar dikkatli olalım. Mesela ne diyebiliriz? X'in alabileceği kaç farklı diyor. Şimdi bir verebilirim değil mi? Direkt bir çarpı kırk beş. Devam. ikiye bölünür mü? Bölünmez. üçe bölünür. üç çarpı on beş. dörde bölünmez. beşe bölünür. beş çarpı ne gelir arkadaşlar? dokuz kere beş kırk beş olduğuna göre burası dokuz. Devam ettim. altıya bölünmez, yediye bölünmez, sekize bölünmez, dokuza bölünür. dokuz çarpı beş. Aynısı tekrar ediyor. Burası on beş, burası kırk beş. Değil mi arkadaşlar? Şu şekilde yazabiliyorum. Şu anda ne görüyorsun? X'in alabileceği bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane farklı değer vardır diyerek bu soruyu da C seçeneği olarak bulmuş oluyorum. Biliyorsunuz ki yeni başladık. Kitabın sorularıyla birlikte devam edeceğiz arkadaşlar. Umarım keyifli geçmiştir. Kanalı takip etmek için, videolardan anında haberdar olmak için abone olup bildirim butonunu aktifleştirmeyi unutma. Soruların çözümleri geliyor. Dikkatle takip etmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Özellikle kitabı kitapla birlikte, benimle birlikte çözerseniz çok daha keyifli olacaktır. Sorularınızı da bana anlamadığınız detayları ulaştırmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Sonraki videolarda görüşmek üzere sevgili arkadaşlar. Hoşça kalın.